Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dükkanımıza güncelleme ile birlikte ücretsiz mega kutular geldi. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir 20 tane falan açalım bakalım neler çıkacak. Bu hesabım zaten full arkadaşlar, biliyorsunuz yıldız gücü çıkartırsak çok iyi olur. Bastık. Ah be, gelmedi ama jeton katlayıcı da iyidir. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda şurada gelen kutusunda pinler varmış, onları bir alalım. Güzel. Neler varmış başka? Albay Raf'ın pinleri varmış, tamam. Onları da aldık. Şimdi abicim şöyle bir bakalım. Oranımız 1 ya. Neyse. Çıkartırsak mükemmel olur, 5. Şimdi devam edelim diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da yine pinler varmış. Onları bir alalım. Ücretsiz pinlerimizi alalım. Bel pinlerini aldık. Şimdi dükkanımıza girdik. Yine bir mega kutu. Bastık. Aa, bu hesabımız da evet fulldü zaten. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen mega kutumuzu açacağız. Bastık. 5 yaz lan, 6 yazsana be. 6 yazmıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda Crow varmış. Çok güzel. Oranımız neymiş? 1 falan mı? 2'ye. Tamam. Oranımız düşükmüş ama şurada pinlerimiz var. 4 tane pin gelmiş arkadaşlar. Hesabımızdaki pinleri de alalım bu arada hemen. Albay Raf ve Baz pinlerini aldık. Şimdi dükkanımıza girdik. Özel teklife bastık. Bekliyoruz. 1 2 dokun yazısını 3 defa 3 defa zıpladı ve 6. Gördünüz arkadaşlar. Taktiğimiz yine işe yaradı. 6. Bir efsanevi gelmesi yok mu? Mac gelmesi yok mu? Griff. İşte güzel. Griff'i çok seviyorum ya. Sevdiğim karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Griff'i bulduk. Çok güzel be. Güzel güzel güzel. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine şöyle bir bakalım, ücretsiz kutumuz var. Hemen şuradaki ücretsiz pinlerimizi alalım ilk baş. Yine gelmiş. Colette falan gelmiş. Albay Raf. Güzel. Şöyle bir bastık. 3 defa bekleyelim yine. 1 2 3. zıpladığında hemen basacağız. 3. zıpladı. Bastık. Bunda olmadı. Tamam. Devam edelim diğer hesaba. Evet arkadaşlar, pinlerimizi almaya devam ediyoruz. Bedava pinler geliyor yine. Şuradan hemen Ginny'yi çıkarmamız yok mu? Özel teklifmiş ve yokmuş. Tamam. Olsun, güzel. Devam ediyoruz diğer hesaba.
Yine pinlerimizi alacağız. Hemen girdik. Şuradaki Albayraf pinlerimizi alalım. Hemen bir Genie çıkarmamız yok mu? Bastık. Yine 5. Olmadı. Aa, bunları almayalım. Tamam. Diğer hesaba doğru geçelim. Evet, bu hesabımızda da dükkanımıza giriyoruz ve Frank teklifi geldi. Bu ne? Destansı savaşçı teklifi var. Evet, destansı savaşçılarımız eksikmiş bu hesabımızda. Bastık. 5. Tamam. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Güzel aslında 30-35 lira ne demek yani? Şunu da açalım. 35 liraya kaç taş alınıyor? Aa, bu arada şeyler değişmiş. 22 lira falan olmuş. Arkadaşlar çok pahalanmış ya. Neyse, diğer hesaba geçelim. Evet, karşımıza direkt mega kutu çıktı. Bastık 5. Ah be. Neyse, sağlık olsun, dükkanımıza bakalım. Dükkanımızda neler varmış? Jeton katlayıcı varmış, alalım. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine açacağız. Aa, B teklifi falan var. Mega kutu bastık, 6, işte bu. Arkadaşlar yine geliyor. Yine geliyor. Şöyle bir Mac çıkarmamız yok mu Mac? Albay Raf. Oo, Albay Raf da çıkardık arkadaşlar. İkinci karakterimiz. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Evet, burada Crow'umuz var. Hemen gözümüze çarptı. Burada ne yazmışlar? Mega kutu teklifi varmış bir tane. Ama almayacağız tabii ki de. Hemen bastık 5. Yine çıkmadı ya. Şimdi devam ediyoruz diğerine. Evet, mega kutumuz önümüze geldi. Hemen basıyoruz o zaman. Bakalım, bastık 5. İnanılmaz. Gelmedi. Diğer hesaba geçelim. Evet, önümüze yine mega kutu çıktı. Hemen bastık. Basıyoruz ve 5. İnanılmaz. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hadi bakalım. Mega kutuyu alalım. Önümüze çıkmadı bunda. Bunu da buradan açalım. Hadi bakalım. Şöyle bir iki defa bir zıplasın. 1 2 bastık. 5. Ne yazık ki çıkmadı. Jeton katlayıcı güzel. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutuyu açacağız. Bastık.
Yine 5 yazdı. İnanılmaz üzüldük şu anda. Devam ediyoruz. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen şöyle bir bakalım. Mega kutuyu açıyoruz. Haydi bakalım. Bastık. Yine 5. Yine 5, yine 5, yine 5. Devam ediyoruz. Evet, bu hesabımızda da hemen oranlarımıza bir bakalım. 116 oranımız var. Aa, nereye girdik? Nereye girdik? Burayı hemen kapatalım ya. Bu hesabımızı da açmışız. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım ne olacak. Hemen bastık. 3 yazdı. Geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Efsanevi gelebilir mi? Ah be. Yıldız gücü geldi ya. Of. Ama olsun, buna da ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Güzel oldu bence. Diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar bu hesabımıza Mac çıkarmıştık. Bakın daha sıfırmış. Kupasını daha sıfırda bırakmışız arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. Bastık. 5. Mac çıktı zaten buna. Geçenki videolara bakarsanız zaten görürsünüz arkadaşlar. Diğer hesaba ve son hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda şöyle gösterelim hesabımızda. Hemen mega kutumuzu açıyoruz. Son hesabımız arkadaşlar. Daha sonra yine böyle bir seri halinde çekmeyi düşünüyorum diğer hesaplarımda. Bastık ve 6. 6 yazdı, adamsın. Supercell sen adamsın. 3. karakterimiz mi geliyor? 3. karakterimiz mi geliyor? Hadi ya. Efsanevi versen. Nani! Çok güzel be. Çok iyisin be. Çok iyi be. İşte Nani'yi de çıkardık. Güzel. Bence gayet iyi. Güzel karakterler çıkardık arkadaşlar. Bugün kaç tane? 3 tane karakter çıkardık arkadaşlar toplamda. Nani, Griff ve diğerini unuttum. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoların altında mük yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hepsini like'lıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hepsine kalp koyuyorum arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok iyi, çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.